Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere geçen gün geçen videoda da söylediğim gibi havai fişek Jinx kostümünü aldım. Bunun e, oyun içi görüntüsünü, Q'sunu açıp kapatınca nasıl gözüktüğünü bir göstermek istedim. Geri dönüş efektini. Yani bir skill'lerinden falan bir e, görsel efektlerini bir göstermek için dedim bir video çekeyim. Sonuçta aldık yani kostümü. Jinx'te de top iki yüze doğru ilerliyorum. Yani şu anda galiba en iyi yüzde birde olmam lazım. Oyun kaybettikçe tabi e, şeyiniz olmuyor. Düşüyor direkt ama ilerlemeye çalışıyoruz. Şöyle seviyelerini bir atlayalım. Bekleme süresi hazır. Kapatalım şu eşyalarımızı bir alalım. İlk başta geri dönüş efektini gösterelim. Geri dönüş efekti klasik Jinx kostümü. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir geri dönüşü var. Skill'lerini de verelim. Şimdi şöyle bir ultisini bir atalım istiyorum. Ultisini bir görün. Vurduğu zaman böyle. Çıktığı zaman da şöyle bir şekilde. Güzel. Ultisi bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi vurdu. Evet, devam edelim. Güzel bir ultisi var. Zaten havai fişek kostümleri genelde güzeldir. Q'sunu açtığımız zaman şu şekilde havai fişek sesiyle geliyor. Normal Q'sunu kapattığımız zaman da güzel bir böyle havai fişek tarzında atıyor şeylerini. W'su bu şekilde. E'si bu şekilde. Güzel. Güzel kostüm ya. Güzel ona şey yapmışlar yani, oyuna entegre etmişler. Açıkçası ben Jinx oynamayı çok seviyorum. Zaten mainlerimden birisi. Main'im olduğu için almak daha mantıklı geldi. Almayınca rahat edemiyorum, öyle diyeyim. En azından böyle almak isteyen arkadaşlar görürse alabilirler. Ultisi gerçekten de güzel çıkıyor ya. Ya zaten Yıldız Muhafızı Jinx'tir. Şu su şehri Jinx olması lazım. Aynen o da var. Şöyle son bir kere daha geri dönüş efektini gösterelim. Videoyu sonlandıralım burada. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.